bilmiyorum. Neredeyim? Ne haldeyim? Ben kimim? Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü yüzüme çok görüyor matemim. Güldüğümü gösteren tek resim. Sende kalmış. Umutların kaybolduğu, rengin ahenk bulduğu, toprağın kadehine ab hayat dolduğu, bir gül için bülbülün saçlarını yolduğu, aşkın harman olduğu o mevsim sende kalır. Nerede o çocuksu ...o şımarık hallerim. Saçlarına hasreti tanımayan ellerim. Rengarenk rüyalarım. Toz pembe hayallerim. Tekmil neşem. Sevincim. Hevesim. Sende kalkar. Ayıplama. Kınama kahveye gidiyorsan. Avuna bilmek için bir tavla atıyorsam, garson çay uzatırken ben aklımda diyorsam, sende kalmış demektir. Ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler. Lüzum da yok. Zaten senden ziyade sohbetim. Sözüm de yok. Sen dönmeden kimseye bakacak yüzüm de yok. Aynalarda kendimi göresim sende kalmış. Sende kalmış umudum. Saadet çağıl sende. Sende kalmış huzurum. Tüten ocağım sende. Sende hayat kaynağım, duygu menbaım, sende. Can diyorum sana, can kafesim, sende kalmış. Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zaafa. Sanki her noktasını mecburum itirafa. Hangi şarkıya girsem notalar. Do, re, mi, fa. Sol diyorum sana. Sor. La sesim sende kalmış. Gel. Allah'a borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki enkazımı kapatsın kazma kürek. Kelimeyi i şehadet getirmem için gerek. Son diyorum sana. Son nefesim. Sende kalmış.